Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Avatar evreninde geçen bazı terörist gruplar üzerine konuşmak istiyorum. Direkt isimlerine terör grubu ya da terörist denilmese de bazı gruplar ve bazı yapılan eylemler terörizm tanısına çok uymakta. Küçük bir hatırlatma yapayım. Bu videoda anlattıklarım tamamen Avatar The Last Airbender ve The Legends of Korra evrenlerinde geçmektedir. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Terör diyoruz ama önce bir tanım yapmamız gerekiyor. Terör nedir? Terör, toplumda korku, panik ve güvensizlik yaratmak amacıyla planlı ve sistematik olarak uygulanan şiddet eylemleridir. Terör eylemleri genellikle bir grubun siyasi, ideolojik, dini ya da etnik bir hedefe ulaşmak için başvurduğu yasa dışı yöntemlerdir. Şimdi bu tanıma bakarak birazcık daha geçmişe gideceğiz. Kyoshi zamanına gideceğiz. Aslında Kyoshi'nin öncesine de dayanan bir örgütten bahsedeceğiz. Tabii bu örgüt hakkında çok daha farklı bir video da yapılabilir. Çünkü örgütün işleyişi ve içerisindeki felsefe çok daha farklı. Bahsettiğim örgüt Dao Fei. Dao Fei kanun kaçaklarından oluşan bir tarikat benzeri bir örgüt olarak geçiyor ve bir felsefesi olan bir örgüt. Her ne kadar suçluların toplandığı bir örgüt olarak kabul etsek de aslında bir felsefe akım olarak da geçiyor. Tamamen Toprak Kralı'na karşı görüşlerin toplandığı bir yer olarak da geçiyor. Hatta Avatar Kyoshi kendini bir Dao Fei olarak tanımlıyor. Yani böyle bir örgütten bahsediyoruz ki örgütün Avatar'a karşı biraz batıl inançtan kaynaklı çok büyük saygı duyuyor. O yüzden Avatar'a karşı değil, tamamen krallara karşı bir örgüt olarak karşımıza çıkıyor. Tabi Dao Fei her zaman yerinde durmuyor. Çünkü genelde kanun kaçaklarından oluşan bir örgüt olarak gözüküyor ve Dao Fei'in birçok alt örgüt dalları var. İşte Kyoshi'nin bulunduğu Flying Opera Company olsun, Band of Scorpion olsun ya da Emerald Claws adındaki başka bir örgüt olsun ya da bambaşka örgütlere bölünebilen bir yapıdan bahsediyoruz. Bu yapı genelde yasa dışı işler yapmakta. Tabi bildiğimiz kadarıyla en büyük sıkıntı çıkardıkları zaman Avatar Kuruk'un dünyayla ilgilenmediği vakitte Yellow Necks Uprising olarak geçen Sarı Boyunluklar ayaklanması. Sarı Boyunluklar ayaklanması Toprak Krallığı'nın büyük bir bölümünde gerçekleşiyor ve önü alınamaz hale geliyor. Tabi Jianzhu Zulu geçidinde onları kıstırana kadar orada büyük bir mağlubiyete uğruyorlar. Jianzhu Çok ağır bir şekilde bedel ödetiyor açıkçası. Bunların içerisinde bükücü olmayanları diri diri gömmek de var. Öyle acımasız bir liderden bahsediyoruz. Tabii Dao Fei burada sınırlı kalmıyor. Sadece bu ayaklanmadan yenilmesinden sonra bir tık daha gerileme dönemine geçiyorlar ve küçük gruplar halinde olaylar çıkartıyorlar. Çoğu avatarlar ya da farklı gruplar tarafından müdahale ediliyor. Ama kanun kaçaklığı tabii ki evrende belli bir süre devam etmeye çalışıyor. Peki Dao Fei'ye ne oluyor? Dao Fei bitiyor mu? Dao Fei'in bittiğini düşünmüyoruz. Çünkü Dao Fei soyundan gelen çocuklar hala devam ediyor. Hatta bu Dao Fei'in Legends of Korra'da gördüğümüz triyatlara dönüştüğünü de görmekteyiz. Yani oradaki mafyalara dönüştüğünü de görüyoruz. Tabii bazı gruplar Dao Fei felsefesini birazcık daha farklı bir yöne taşıyacaklar. Denizlere taşıyacaklar ve denizlere taşıdıklarında her ne kadar deniz kıyısı Dao Fei'leri denilse de bir korsan ulusu olan 5. ulusa taşınacak. 5. ulus çoğunlukla su bükücüler tarafından, güneyli su bükücüler tarafından kurulmuş bir grup olsa da yaptıkları deniz ticaretiyle ve inanılmaz kaynaklara erişmesiyle çok güçlenmiş bir gruptan bahsediyoruz. Kendilerine 5. ulus, yani hiçbir ulusa bağlı olmayan, her ulustan insan taşıyan bir ülke olarak tanıtıyorlar ve belirli bir alana hükmediyorlar o dönemlerde. Ta ki Kyoshi tarafından yok edilene kadar. Tabii şöyle bir durum var. 5. ulus böyle ilk başta kendi başına güçlenmedi. Başta küçük raidler dediğimiz akınlar yaparak insanlara zulmettiler. İnsan kaçırdılar. Kendi işine yarayan insanları gemi yaptırdılar. Diğerlerini köle olarak kullandılar. Bulunduğu topraklara zulmettiler aslında. Tabii Avatar Yangchen daha ılımlı bir avatar olduğu için ve dünya düzenini korumak için 5. ulusu tanıyan ilk avatar oldu. Takaga'nın büyük büyük babasına bir anlaşma imzalıyor ve 5. ulus resmi bir ulus olarak tanınıyor avatar tarafından. Tabii istekleri bitmiyor. Tam olarak bir düzen oluşturamıyorlar çünkü bir ulus düzenine sahip değiller. Sürekli gemilerde gezen tayfalardan oluşuyorlar ve herkesi kontrol edemiyorlar. Yani bir ülke olmayı çok da beceremiyorlar ve sürekli sorun çıkartıyorlar. Sürekli diğer uluslara yağmalara gidiyorlar. Tabii bu Avatar Yangchen onlara izin vermiş olsa da devamında toprak ulusu, diğer uluslar korsan ulusuyla uğraşmak zorunda kalıyorlar. En son Kyoshi döneminde de zaten özellikle Takaga'nın indirilmesiyle beraber 5. ulusa veda ediyoruz. Tabii bu dönemde 5. ulusun etkileri hala devam ediyor. Küçük küçük gemi tayfaları hala devam ediyor. Biliyorsunuz Avatar Aang döneminde yağma yapmaya, insanlardan çalmaya ve fahiş fiyatlara satmaya devam ediyorlar. 5. ulus dönemi kadar da güçlü değiller artık. Ben bu 5. ulusu bir ulustansa bir terör örgütü olarak tanımlamayı daha çok tercih ediyorum. Şimdi size Avatar Roku dönemine götürelim. Avatar Roku döneminde çok ilginç bir hava göçebe grubu var. Guiding Wind, yani Rehber Rüzgar Örgütü. Bu örgüt Kandro adında bir hava bükücü tarafından kuruluyor. Felsefesi şu şekilde: evet, hava göçebeleri politik olarak diğer uluslara dahil olsun, hatta bize özerk bir yönetim şekli verin. Biz insanlara zulmettiğini gördüğümüz yöneticileri yerinden edebilelim. Çok garip bir düşünce tarzı değil mi? Zaten bu düşünce tarzını hava göçebeleri de desteklemiyor ve birçok hava göçebesi tapınağındaki yaşlı ekibi Kandro ve destekçilerini reddediyor. Ama kendilerine üst tabakadan çok fazla destekçi buluyorlar diğer uluslarda. Özellikle Ateş Ulusu'nun üst tabakalarında çok önemli üyelerinin olduğunu biliyoruz. Bunlardan bir tanesi de Prenses Zeysan. Prenses Zeysan Sozin'in kız kardeşi. Kendisi herhangi bir bükücü değil. Kandro ile politik bir evlilik yapıyor. Sozin bu haberi duyduktan sonra köpürüyor. İyice bu gruba karşı bir öfke besliyor. Ateş hava odaklı bir öğrenme biçimi benimsiyorlar o dönemde. Hatta Ateş Ulusu'nun içerisine bir hava göçebesi tapınağı yaptırmak istiyorlar. Sonra bu tapınak sabotaja uğruyor falan. Gösteriler yapmaya çalışıyorlar. Engelleniyor. Sozin'in değişik propagandalarına maruz kalıyorlar. En sonunda zaten Sozin'in öfkesiyle beraber hava ulusunun yok edildiğini görüyoruz. Ve Guiding Wind örgütünde bu olayla beraber düşüncelerinin son bulduğunu görebilirsiniz. Zaten düşünceyi savunacak bir hava göçebesi kalmadığını düşünürsek. Gelelim Yüzyıl Savaşı dönemine. Yüzyıl Savaşı döneminde öyle çok fazla örgüt diyebileceğimiz bir durum yok. Çünkü dünyada genel bir savaş hali söz konusu. Herkes kendisini korumaya çalışıyor. Bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyor. Jet liderliğinde kendilerine özgürlük savaşçısı diyen bir grup ortaya çıkıyor. Bu grup Ateş Ulusu'nun zulmünden kaçan, zarar görmüş kişilerden oluşuyordu. Genellikle bulundukları bölgede Ateş Ulusu askerlerine gerilla yöntemiyle sabotajlar, bazı eylemler yapıyorlardı. Tabii Jet birazcık daha gözü dönmüş bir liderdi ve en sonunda biliyorsunuz Katara ve Aang'i de kullanarak bir koloni şehrini sular altında bırakmaya çalışıyorlardı. Oradaki masum sivillere de zarar vermeye çalışan bir örgüttü. Bu örgüt bu eylemleriyle aslında bir terör örgütü damgası yedi. Çünkü evet, sen Ateş Ulusu'na karşısın ama sivillere zarar vermek bambaşka bir olaydır. O yüzden Freedom Fighters'ı da bir terör örgütü olarak kabul edebiliriz. Yüzyıllık Savaş'ın sona ermesiyle beraber Zuko yeni Ateş Lordu olarak tahta geçiyor. Tahta geçmesi bütün Ateş Ulusu tarafından tabii ki bir anda kabul edilebilecek bir şey değil. Zamanında Zuko'yu vatan haini olarak ilan etmişler ama bir anda yönetim değişiyor ki Zuko Ateş Lordu oldu. İster istemez Eski yönetimi destekleyen bazı gruplar var, bazı valiler var ve Zuko'nun liderliğini, tahta çıkmasını kabul etmiyorlar. Tabi göstermelik olmasa da arkadan işler çevirmeye başlıyorlar. Bu kişilerden biri olan Ukano, yani Mei'nin babası, aynı zamanda Omashu'nun Ateş Ulusu tarafından atanan eski valisi olarak bir yeraltı örgütü kuruyor. Yeraltı örgütünün adı New Ozai Society olarak, Yeni Ozai Topluluğu olarak bir topluluk kuruyor. Tabi bu topluluk daha yeni yeni kurulmuş ve ilk aşamalarında biliyorsunuz Yuda krizi de çıkmışken Mai Zuko'dan ayrılıyor. Bir şekilde Ukano yakışıklı bir elemanı Mai ile flört ettirerek New Ozai Society'ye katılmasını sağlamaya çalışıyor. Fakat New Ozai Society'yi gören Mai Tom Tom'u da alarak ilk kurulumunu dağıtıyor ve babasını reddederek o gruptan ayrılıyor. Fakat New Ozai Society çalışmalarına devam ediyor. Zuko annesini bulup krallığa geri getirmeye çalışırken bir suikast planı düzenliyorlar. Zuko'yu ve annesini yakalamaya çalışıyorlar. Tabi tam yakalayacaklarken bu New Ozai Society'ye üye olan Keilo Mai için taraf değiştiriyor ve Zuko'ya yardım ediyor. Keilo bu arada evet Ukano tarafından görevlendirilmişti ama Mai ile sevgili oluyorlar. O kısımlarını bambaşka bir videoda tekrardan anlatırız. Kaçırmamak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Tabi bu saldırının altından Zuko başarıyla çıkıyor o saldırının altından ama Ukano kaçıyor ve kendi kimliğini de belli etmiyor. Burada birazcık Mei'nin yardım etmesi de var açıkçası. Tabi bu örgüt gizliden gizliye devam ediyor ama çok gizli çalışıyorlar. Çok pasif görünüyorlar ta ki Azula devreye girene kadar. Azula ekibin elinden kaçmıştı zaten. Bu Search çizgi romanda gerçekleşen bir olay. Kendi örgütünü kurarak kraliyete saldırılar düzenlemeye başlıyor. Şimdi yaptığı saldırılar arasında şey de var. İşte tahıl ambarlarına saldırıyor. Tahıl dağıtımını engelliyor. İnsanları Zuko'ya karşı kışkırtacak terör faaliyetleri gerçekleştiriyor. Aslında gerçekten de terör faaliyetleri. İnsanları aç bırakmaya çalışıyor. Diyor ki devlet bize yetişemiyor. Krallık bize yetişemiyor. Zuko yönetemiyor algısı yarattırmaya çalışıyor aslında. Sonrasında bir Kemurikage olayı ortaya çıkıyor. Bir anda Ateş Ulusu'nda bazı insanların çocukları kaçırılmaya başlıyor ve insanlar diyor ki bunu spiritler yapmaya başladı. Zuko'nun başa gelmesinden memnun değiller. O yüzden çocukları kaçırmaya başladılar. Kaçırılan çocuklardan bir tanesi Tom Tom. Yani Mei'nin kardeşi, aynı zamanda Ukano'nun erkek çocuğu. Biliyorsunuz Omashu'da da bir kaçırılma durumu olmuştu. Yanlışlıkla kaçırılmıştı ama orada da bir şey yaşamıştı. Ukano gelip Zuko'yu suçluyor. Bunlar senin yüzünden oldu, senin başından geldi. O yüzden benim oğlum kaçırıldı diyor. Tabii burada Zuko Avatar'dan yardım istiyor. Çünkü bunun bir spirit olayı olduğunu düşünüyor. Ama görülüyor ki spiritler uzun bir süredir, yani bu Kemurikage'ler uzun bir süredir Ateş Ulusu'na gelmiyor. Hatta ilk Ateş Lord'unu atayan Spiritlerden bahsediyorum bu arada. O hikayeyi bambaşka bir gün anlatırız. Öğreniyoruz ki Azula aslında Kemurikage numarası yaparak çocukları kaçırıyor ve saklıyor ve bunun içinde Ukano ile işbirliği içine girdiğini öğreniyoruz. Ukano Zuko'ya birazcık daha kışkırtabilmek için halka tetikçilik yapmaya başlıyor. Oraya da yeni bir örgüt kuruyor. Safe Nation Society. Güvenli Ulus Topluluğu adında bir topluluk kuruyor ve bazı generalleri de yanına çekiyor ki Zuko'ya karşı eylem yapabilsinler. Aslında örgüt çocukları korumaya çalışan bir örgüt gibi gözüküyor ama altında aslında New Ozai Society'nin izlerini taşıyor. Yani bir terör örgütü başka bir isimle saklanmaya çalışıyor anlayacağınız. Fakat öğreniyoruz ki çocukları kaçıran Ukano ve Azula, biliyorsunuz Zuko'nun kardeşini de kaçırmışlardı. Kıyı'yı da kaçırmışlardı. Ama sonradan Avatar'la beraber, Mei'yle beraber ve Keilo'yla da beraber çocukları kurtarıyorlar. Gerçek suçluları buluyorlar ve Ukano'yu bir anda kendi çocuğunu düşündüğü için birazcık taraf değiştirmeye çalışıyor. Aslında Azula'ya tekrar karşı çıkıyor ama suçlarından ötürü affedilmiyor ve Ozai'nin yanına hapishaneye atılıyor. Kraliyet Adası'ndaki hapishaneye gönderiliyor Ukano da. New Ozai Society'nin de sonunun burada geldiğini görüyoruz. Fakat Azula kendi başına saldırılarına devam ediyor. Burada iki taraf var aslında. Azula kısmı daha saldırgan, daha net belirten bir kısımken Ukano tarafı New Ozai Society ise daha politik davranan, insanları kışkırtmaya, tetiklemeye çalışan bir grup olarak karşımıza çıkıyor. Bu iki örgütü de tek bir örgüt sayabiliriz ve ikisi de aslında terör gerçekleştiriyor. Savaşın bitmesiyle beraber dünya daha bir özgür olma durumuna geçti. Artık insanlar savaştan korkarak değil, kendi geleceklerini tekrardan kurma peşine düştüler. Tabii bunun için bulabildikleri yerlere yerleşmeye başladılar. Bunlardan bir tanesi de Crayfish Town'du. Crayfish Town ileride Cumhuriyet şehri olarak adlandırılacak bölge oldu. Ama şunu görüyoruz. Orada da bu sefer bükücülerle bükücü olmayanlar arasında büyük bir çatışma çıkıyor ve bu çatışmayı önlemek için Avatar çabalasa da sonunda bükücü olanların örgütleşmesini engelleyemiyor. Başta o verdiği savaşı bükücü olmayanlar kazanmış olsa da bükücü olanlar kendi aralarında toplaşıp bir liderler seçmeye başlıyorlar. Bu liderler Dao Fei kökünden geliyordu ve bizim Korra döneminde gördüğümüz triyatlar ortaya çıkıyor. Triyatlar ya mafya örgütleri aslında. Triyatları bu şekilde tanımlayabiliriz. Halka haraç kesiyor. İstemedikleri kişilere suikast Ettiriliyor. Bazı liderler tarafından kullanılabiliyor. Bunu son çizgi romanda görmüştük. Bir ateş ulusu liderinin Agni Kai Triad'ı kullanarak Mako ve Boli'nin annesini öldürdüğünü görmüştük. Yani böyle suç örgütlerine, suç baronlarına hizmet etmeye başlıyorlar. Tabii bu triadların Cumhuriyet şehrinde terör estirmesiyle beraber farklı bir grubun kurulmasına sebep oluyorlar. Şimdi ne bu grup? Bunun ismi Eşitlikçiler. Eşitlikçiler Amon ve çevresinde toplanan bir grup olarak ortaya çıkıyor ve amaçları çok belli. Bükücüler bize zulmediyorlar. Biz kendimizi savunamıyoruz. Savunabilmek adına birleştik ve bükücülere savaş açtık. Legends of Korra'nın birinci sezonunu izleyenler şunu fark edecekler ki eşitlikçiler öyle aslında garip bir şey savunmuyorlar. Yani sonuçta bükücülerin onlara karşı bir güç avantajı var. Onlara karşı eşit olmak istiyorlar. Fakat Amon ve çevresinde toplandıklarında Amon şu şekilde bir konuşma yapıyor. Diyor ki Avatar dengeyi sağlayamadı. Ruhlar bana yeni bir güç verdi ki ben insanların bükücülüğünü alabileyim. Amon kan bükücülükle beraber insanların bükücülüklerini alabildiğini iddia etti ve insanlara bunu ruhlar bana verdi diyerek yansıttı. Dini bir tarikat örgütü olarak görmemiz çok da mümkün. Daha sonrasında Amon'un düşmesiyle beraber eşitlikçiler daha politik çalışmalar yapmaya devam edecekler. Sonunda da hem bükücüleri temsil edecek hem de bükücü olmayanları temsil edecek bir liderin ortaya çıkmasına vesile olacaklar. Cumhuriyet şehrinin ilk başkanı olarak Raiko göreve başlayacak. Tamamen demokratik bir sürecin başlangıcı olarak kabul edilecek. Tabi triyatlar için de dönem çok değişecek. Triyatların içi artık bükücü olmayanlarla da dolacak. Bükücü olmayanlar da triyatlar içinde söz sahibi olmaya başlayacak ve kendi aralarında savaş çıkaracak kadar, turf war dediğimiz çete savaşlarını çıkartacak kadar da güçlenecekler. Bu durumda yine zarar gören halk olacak. Çünkü kendi terörlerini estirmeye devam edecekler. Buradaki başka bir dini tarikat olarak görebileceğimiz Red Lotus, yani Kırmızı Lotus örgütü var. Tamamen ruhani amaçlarla doğmuş bir örgütten bahsediyoruz. İlk lideri Shaibo. Shaibo Iroh döneminde yaşayan bir liderdi. Sonra onun öğretileri Kırmızı Lotus'un Beyaz Lotus'tan ayrılmasına sebep olacak. Çünkü Beyaz Lotus onlara göre çok fazla dünyaya açıldı ve Avatar'ın hizmetkarı durumuna geldiler. Biz öyle değiliz, öyle olmayacağız diyerek Kırmızı Lotus örgütü kuruluyor. Kırmızı Lotus örgütünün nihai amacı Spirit dünyasıyla bu dünyanın eş bir şekilde yaşaması ve kaosla beraber özgürlüğü getirmek.
Krallar düzeni, krallar kraliçeler düzenini yıkmak. Zahir bunu Toprak Krallığı'nda başarılı bir şekilde uyguluyor ve Toprak Krallığı'nda kraliçeyi öldürerek bir anarşiye sürüklenmesine sebep oluyor. Ama ne yazık ki Zahir de bu yaptığından pişman olacak. Çünkü anarşi düzeni toplumun iyice zayıflaşmasına, güçlünün zayıfı ezdiği kanunsuz bir ortama dönüşecek ve bunu toparlayabilmek için tamamen otokrat bir liderin gelmesine sebep olacak. O da onun tiranlığını estirecek. Yani Kuvira'dan bahsediyorum. Yani Zahir amaçladığı şeye ulaşamayacak. Aksine amaçladığı şeyin farklı bir kötü sonucu doğurduğunu fark etmiş olacak. Red Lotus'un da düşüşünü bu şekilde görüyoruz. Şimdi beni buraya kadar izlediyseniz size bir soru sormak istiyorum. Çünkü ben bu konu hakkında araştırma yapmaya başladığımda terörizmle ilgili çok fazla bir başlık yoktu. Ben size terörizmle ilgili başlıkları bulmaya çalışıyordum. Ama internette bir tartışma gördüm. Size de sormak istiyorum. Aang bir kasabanın kirliliğini kurtarabilmek için nehri kirleten fabrikaya bir saldırı düzenliyor. Aang ve takımının düzenlediği saldırı sonucunda fabrika yıkılıyor ve nehir tamamen temizlenmeye başlanıyor. Şimdi düşündüğümüzde Aang'in yaptığı şeyin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü nehri kirletiyor, nehirle beraber doğanın katledilmesine engel oluyor diyebiliriz bu fabrikanın yıkılmasına. Ama sen sonuçta bir yetkin olmadan bir fabrikayı yıkıyorsun, bir ülkenin gelirine zarar veriyorsun açıkçası. Milli değerine zarar veriyorsun. Bu ekoterörizm başlığı altında incelenebilir mi? Bu olay Aang'i terörist yapar mı? Gelin yorumlarda tartışalım. Video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Terörün ve teröristlerin yargılanmasını, lanetlenmesini isteyen biriyim. Ama bunun bir düzeni vardır. Bir affettim diyerek geçilmez ya da onları tanıyarak çözüm olmaz. İnsanları ayrıştırmadan, insanları bölmeden insanları kurtarmanın yolunu bulmak zorundayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.